Sevmek istedim. Güneşin kavurduğu, rüzgarın savurduğu sen ve ben. Senin sessiz kayboluşların, benim içten çırpınışlarım, özlemler bitmedi. Ümitler tükenmedi. Beklentiler hep yarım kaldı. Düşünceler karmakarışık. İnadına bir ayrılık, bir kavuşmak. Vazgeçtim hayallerimden. Oysa deli gibi sevmek, sevilmek istedim. Her ümit yolculuğunda sınıfta kaldım. Güzellik yarışması gibiydi ekranlar. Bense hep kayboluşları yaşayan, biliyordum vaktim sınırlı. Zaman durmuyor. Gitmekle kalmak arası zor. Talihin elinde bir geri bir ileri. Yasaklar engel oldu. Yolun sonu hala gözükmedi. Zaman dar, vakit yok gibi. Rengarenk balonlarım olsa da sonunda birer birer söner. İçimdeki çığlıklar artık isyanda. Bazen beyaz düşler siyahlara yenik düşer. Oluruna bıraktım her şeyi. İsyanım kendime, kimseye sözüm yok. Kapalı bir kutu gibi artık açılmayı beklemem. Şarkıların namesinde seslenişlerimi duyarsan hatırlarsın kaybolan benliğimi Cavide.